TOKİ İstanbul'daki kentsel dönüşüm projelerinden birini daha tamamladı. Kağıthane'de yapılan daireler sahiplerine teslim ediliyor.
Önce duvar yıkıldı, sonra toprak kaydı. İstanbul Kağıthane'deki bina yerle bir oldu.
yirmi iki Nisan iki bin on dokuz tarihinde Kağıthane'de bulunan bir inşaatın istinat duvarı çökmüştü. Hemen orada bölgede çalışmalar yapıldı ve yaklaşık yüz otuz dört binanın bulunduğu bölgede TOKİ çalışmalarına başladı ve aradan dört yıl geçti, TOKİ çalışmalarını bitirdi. Şimdi de ev sahipleri bölgedeki dairelerinin anahtarlarını almaya geldi.
Bölge olarak binaların çoğu burada eski. Çoğu binanın yenilenmesi gerekiyor. Bu konuda hani zaten gerekli adımlar fazlasıyla atılıyor.
İstanbul Kağıthane'deki dönüş projesi tamamlandı. altı yüz seksen sekiz konut ve elli yedi ticari ünitenin anahtar teslimi başladı.
Mutluyuz, sevinçliyiz bugün. Anahtar teslim almaya geldik. Çekilişlerimiz yapıldı daha önce. Dairemizin numaraları belli oldu.
Vatanımıza, milletimize, insanlarımıza hayırlı olsun diyorum ben de burada. E, gerçekten güzel bir yer yapılmış. Gerçekten güzel bir kentsel dönüşüm olmuş.
Kentsel dönüşüm kapsamında yapılan daireler ev sahiplerine tek tek teslim ediliyor. Biz de şu anda yüz yirmi dört metrekare olan üç artı bir dairenin içerisindeyiz. Burası da balkon bölümü. Salon ve mutfağı birleştiren balkon her dairede var ve TOKİ bütün evlerde her detayı ince ince düşünmüş. Baktınız mı evlerinize?
Yok, bakmadık daha. Şu anda bakmak için bekliyoruz.
Anahtarımızı alıp bakacağız.
Heyecanlıyız, daha görmedik, ilk defa göreceğiz.
Eviniz kaç artı bir?
İki artı bir.
O detaylardan bir tanesi de her dairede bulunan çamaşır nişi. Burada ev sahipleri ya da kiracılar çamaşır makinelerini koyabilir ve rahatlıkla bu alanı da kullanabilirler. Özellikle birçok dairede de ebeveyn banyosu var.
TOKİ konutlarının Kahramanmaraş merkezli depremlerde hasar almaması ve dayanıklılığını kanıtlaması ev sahiplerinin mutluluğunu katlıyor.
Evlerimiz yenilenmiş oldu. Malum deprem bölgesindeyiz yaşanılan son felaketten sonra. Güvenlik ön planda olduğu için ve bu evlerin de daha güvenli olması bizim için güzel bir artı olmuş oldu.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın İstanbul'daki dönüşüm projeleri Kağıthane ile sınırlı değil. İstanbul'un on dört ilçesindeki çalışmalar sürüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.